İşte bu haberi ve dehşetli suikast planını duyan Bediüzzaman, ruhunda volkan gibi kaynamaya başlayan hamiyet-i İslamiye ile bakışı artık cihan çapındaki İslami hizmetler yönünde olmuştur. Evet o, bu tarihte o müthiş suikast haberini duyar duymaz, Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim diyerek planlamaya başladığı fikriyatını iki ana esasta topladı. Birincisi, Kur'an'ın ebedi bir mucize olduğunu gösteren icazını ispat ederek dünyadaki bütün din düşmanlarının planlarını yerle bir etmek. İkincisi, Camiül Ezher gibi büyük bir İslam üniversitesi inşa ettirerek bu üniversitede hem Kur'an ilmiyle hem de fenni bilgilerle donatılmış talebe yetiştirmek. İşte bu iki ana fikriyatını kuvveden fiile çıkarmaya başlaması bu zikredilen tarihten itibarendir. Bu tarihten ta bin dokuz yüz yedide İstanbul'a gidinceye kadar ki yedi senelik bir zaman içinde bu iki projenin planını zihninde tasarlayıp hazırlamıştı. Bir taraftan Kur'an'ın mucizeliğini ispatlayan icazi nüktelerini araştırıyor, diğer taraftan da İslam Üniversitesi'nin planını düşünüyordu. Hatta Bediüzzaman'ın hususi hizmetkarı ve evladı manevisi Zübeyir Gündüzalp'in Üstad'dan bu konuda duyduğu rivayet şöyledir. Ben Van'da tesisini planladığım medrese için bütün civar köy, kaza ve vilayetlerin haritalarını ve yol planını da çizerek hazırlamıştım, demiştir. Artık Bediüzzaman bu tarihten sonra başka bir insan, başka bir Bediüzzaman'dır. Medresesinde eğitimini Kur'an'ın hakikatlarını anlamak üzere talebelerine ders vermek şekline dönüştürmüştü. Molla Abdülmecid Efendi'nin anlattığına göre o tarihten sonra talebelerine ders verirken Kur'an'ı eline alır, mevzuyu iyice sindirecek şekilde ders verirdi. Arapçayı da kısa yoldan öğretmek ve az zamanda maksut ilimlere çıkarmak şeklinde oluyordu. Ayrıca bu ana kadar mütalaa ettiği yüzlerce kitap ve ezberine aldığı doksan küsür metin kitaplarla hazırlanmış olan harikulade ilmi malumatla beraber fıtri, ilahi bir acip zeka ve kabiliyetle Kur'an'ın hakikatlarına yönelmiş, inceliklerine dalmış ve esrarına nüfuz etmeye başlamıştı. Her şeyi artık Kur'an'dı. Üstadı, rehberi, muallimi Kur'an. Artık hayatı bu dava için vardı. Onun gerçekleşmesini planlıyordu. Van Kalesi'nden ayağı kayarak düşerken "Ah davam" diye haykırdığı davası bu davaydı.
Üstad Bediüzzaman bin dokuz yüz tarihinden sonra gerçi bütün himmetini, malumatını, Kur'an'ın hakikatlerini anlamaya hasretmişti. Fakat bin dokuz yüz yirmilerde eski Said'den yeni Said'e geçiş inkılabında olduğu gibi sair kitapları mütalasını bütünüyle terk etmiş değildi. Lakin bundan sonraki bütün mütalaları Kur'an'ın icazi nüktelerini inceleme, araştırma maksadıylaydı. Bediüzzaman'ın tasarladığı plan ve projelerinin şeklini bir de bizzat kendisinden dinleyelim. Demokratlar bin dokuz yüz elli birin Ağustos'undan itibaren Doğu Üniversitesi'ni tesis etmeye teşebbüs ettikleri zaman Bediüzzaman Reis-i Cumhur'a ve Başvekile mektup yazmıştır. Bu mektupla özellikle şöyle demektedir. Bundan elli beş sene evvel dinsiz bir sömürge bakanının ya Kur'an'ı sukut ettirmeliyiz veyahut Müslümanları ondan soğutmalıyız iki fikriyle dehşetli İfsat Komitesi bu biçare fedakar, masum, gayretli millete zarar vermeye çalıştıklarını, buna mukabil Kur'an'dan bir çıkış yolu, yardım istediğini, hakikate karşı kısa bir yol ve büyük bir İslam Üniversitesi düşüncesiyle elli beş senedir ahiretimizi kurtarmak ve onun bir faydası olarak dünya hayatımızı şiddetli baskı ve dalalet helaketinden kurtarmaya ve İslam kavimlerinin arasındaki menfi milliyetçilikten muhafaza etmeye ve aralarındaki kardeşliği geliştirmeye iki vesile bulduğunu, birinci vesilenin Risale-i Nur olduğunu, ikinci vesilenin ise Doğu'nun merkezinde hem Hindistan, hem Arabistan, hem İran, hem Kafkas, hem Türkistan ortasında Medrese-i Zehra manasında Cami-ül Ezher tarzında bir üniversite, hem mektep hem medrese olarak tam elli beş senedir Risale-i Nur'un hakikatlerine çalıştığım gibi ona da çalışmışım demektedir. Bu çok ehemmiyetli ve devletimize de çok menfaatli mektubun aslını Emirdağ Lahikası iki sayfa iki yüz yirmi üçe havale ediyoruz. İşte Bediüzzaman Hazretlerinin bütün maksat ve düşüncelerinin bir fihristesi olan bu yazısı, onun o gençlik zamanında nasıl bir İslami hamiyeti taşıdığını, neyin peşinde olduğunu, nasıl bir hizmeti düşündüğünü apaçık göstermektedir. Yine Bediüzzaman'ın o zamanlardaki hayatının başka bir yönden düşünce ve fikriyatını gösteren bir yazısı da şöyledir.
Eski Harbi Umumi'den evvel ve evailinde bir vakayı sadıkada görüyorum ki, Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım, merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O rahimdir ve hakimdir. Birden o haletteyken baktım, mühim bir zat bana amirane diyor ki, İcaz-ı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak, doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek, icazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve şu icazın bir nevini şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım.